Bizim bu üzümlümüze has, özgü üzümlü dastarımız kurumaya yüz tuttu. Biz de bunu sürdürülsün, yaşansın kültürümüz diye mücadele etmeye çalıştık. Dokumamız sağlıklıdır. Yani sağlıklı bir üründür. Pamuk, %100 pamuk. Kışın sıcak, yazın soğuk, serin, terimizi emer. Yani sağlıklı bir üründür. Önceleri yaşlılarımız iç göğnek olarak kullanırdı. Dastar olarak başörtüsü. Perdeden, kıyafetten, mutfak takımı, yatak örtüsü, pike, her şey oluyor. Ürünümüz bir de tescillendi. Bu bizi daha da çok memnun etti. Yani mücadele veriyoruz. Bayanlarımız da, seve seve öğrencilerimiz de. Üzümlü dastarı diye telefonlar geliyor, kurs veriyormuşsunuz diyorlar bana, merak ediyoruz, buyurun gelin. Yani yoğun bir talep, merak var. Üzümlü dastarına yoğun bir talep, merak var. Mesela bir bayan harçlığı mutfağa, yani eşlerimize bir yardım. Mesela ben çocuğumu bunun veriminle, gelirinle okuttum.
Okuldan çıktığımda anam köyün ustasıydı. Bunların taraklarını anam örerdi. Ondan sonra ben de ona baka baka ben de öğrendim tabii. Şimdi eskiden bunu gömlek dikerlerdi. İç çamaşırı erkeklerde, kadınlarda iç çamaşırı atlet yerine evvel atlet var. Pamuklu, pamuklu terini soruyor. Kışın sıcak tutuyor. Hele daha evveli bunu nenelerimiz altına hiçbir şey giymeden üstü yelek bunları böyle bir bundan açıkta donmazlar herhalde.
Ha, bu pamuklu. Hem kışın sıcak tutuyor, yazın da terini soruyor. Hele bir buna bir datsanız da bir bak birer gömlek dikinseniz çıkarmazsınız. Alıyorlar, güzel diye alıyorlar, terini soruyor ya. Şeye yani sıhhatlıya, sıhhatlı değiller.
Sağlıklı. Evet.
Hadi bundan günde 20 santim edersin, 30 santim edersin, daha fazla edemezsin. Bir kanadı mesela bunu bir haftada çıkarırsın.
Bir yazma.
Bir haftada. Mesela 7 gün bir hafta, bunu bir haftada çıkarırsın.
Evet.
Şimdiki gençler bununla niye uğraşsın? Gidiyorlar da orada bir turizmine gidiyorlar. Hadi bunu satarsın, bunu 150'ye satarsın. Bunu 20 santim, 20 santim dokumayla 180 santim olacak da 150 liraya satacaksın, onu da ya satabilirsen. Tabii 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 unutulmaz.
Devam etsin.
Şimdi bak bunu her yerde ayrı ayrı bunun Buldan'da bir ayrı, Muğla'da bir ayrı. Bizim düzenimiz ayrı. Muğla'dan bunu buradan istek yapıyorlar. Dokuyoruz. Bizim malımız diye satıyorlar.